Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Acun Ilıcalı'nın düğün davetiyeleri hazır. Gelinlik damatlık hazırlanıyor, Şeyma Subaşı sinir krizlerine girip girip çıkacak. Ortalık karışık. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Acun Ilıcalı, iddialara göre resmen evleniyor. Şeyma Subaşı'ndan sonra evlenmeyeceği düşünülen Acun Ilıcalı'nın düğün davetiyelerinin hazır hale gelmesi milyonları şok içerisinde bıraktı. Şeyma Subaşı'nın bu iddialar sonrasında sinir krizine gireceğine dair yorumlarda yapılırken, ortalık çok fena karıştı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor, MasterChef, Exxon gibi önemli projelerde imzası olan Acun Ilıcalı'nın üç evlilik yaptığı biliniyordu. En son evliliğini Şeyma Subaşı ile yapan Acun Ilıcalı, bir yıl kadar evli kaldıktan sonra ayrılma kararı aldıklarını duyurmuşlardı. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran bu olay, şok etkisi yaratmıştı. Şimdi ise Acun Ilıcalı'nın evleneceği gündeme bomba gibi düştü. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Ilıcalı yapmış olduğu bir açıklamada Ayça Çağla Altunkaya hakkında, "Çağla'yla çok güzel bir ilişkimiz var. İki yılı devirdik. Çok üretken bir dönem geçiriyorum ve bunda Çağla ile yakaladığım huzurun önemli olduğunu düşünüyorum. Ben kafa olarak yirmi beş yaşımda kaldım. Belki annemleri kaybettiğim dönemi yaşıyorum hep. Çünkü çocukluğum, yani o dönemlerim çok mutlu geçti. Çağla da kafa olarak çok olgun. Bu sayede aramızdaki yaş farkını pozitife çeviriyoruz," sözlerini dile getirmiş ve adeta aşkını haykırmıştı. Şimdi ise ikilinin evleneceği iddia edildi. İşte merak edilen tüm detaylar. Şimdilerde İngiltere ve Dominik arasında mekik dokuyan Acun Ilıcalı, iddialara göre Survivor yarışmasının bitmesiyle birlikte Miami'de Ayça Çağla Altunkaya ile evlenecek. Gelinlik ve damatlık seçtikleri konuşulan Acun Ilıcalı ve biricik aşkı Ayça Çağla Altunkaya, milyonların şok içerisinde kalmasına neden oldu. Birçok kişi ise Şeyma Subaşı'nın bu olaya çok sinirleneceğine dair yorumlarda bulundu. Sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya'ya çok aşık olduğu bilinen Acun Ilıcalı'nın evlilik iddialarına ise henüz bir yanıtı olmadı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.